E, bu chatbot yazımıyla vesaire uğraşan arkadaşlar vardır. Bu bilinir. Bu botlar belirli konularda ön yargılara sahiptirler. Bu Amerika'da falan çok tartışılan şey muhabbeti işte. Botlarımız ırkçı mı? Etnisiteye göre ayrımcılık yapıyor bir takım botlar vesaire gibi tartışmalar vardı. Bu modeli oluşturanlar, yani bu makaleyi yazanlar diyorlar ki G P T üç gibi böyle çok geniş parametreli ve internetten kazınan verilerle makul enteraksiyonlara girebilen, yani insanla konuştuğunda sadece internetten veri, internetten çektiği veriyle çok uzun düzeyli olmasa da karşısındakini karşısındakine sanki bir insanla konuşuyormuş gibi hissettiren modelleri belirli demografik kitlelerin ürettiği bir içerikle eğittiğimiz zaman o demografik kriterlere uyan bireylerin tercihlerine yakın beyanlara sahip metinler üretebiliyorlar. Bu böyle söylediğim zaman kapalı duyuluyor. Farkındayım. Yani bu, bu şekilde ifade edildiğinde e yani diyebiliyor insan. Evet, mesela yani onun gibi A I daha çok Nameri, yani şeyler normal yazdığın, hani bir ara Microsoft'un filan internete saldığı ve insanların böyle küfrettirdiği filan bir robot vardı. Onun gibi yani çok büyük bir veri havuzuyla eğitilmiş ve insanlar onlara bir, bir şey sorduğu zaman makule benzer, sanki bir başka insan tarafından veriliyormuşçasına cümleler kuran bir yapı, bir bot. Buradaki muhabbet şu, yani eğer bu botları atıyorum beyaz yirmi beş otuz yaş arası erkeklerin yazdığı metinlerle eğitirseniz yirmi beş otuz yaş arasındaki beyaz erkeklerin yazacaklarına veya söyleyeceklerine benzer şeyler söylüyor olması. Yani normalde e, bu, bu botların göstermiş olduğu belirli yönlere yönelme, belirli konularda ayrımcı davranma durumu demografik alt kümelerle birleştirildiğinde o demografiye ait yaklaşımları sergilemeye evriliyor. Yani normalde internetten alıp böyle rastgele internetten topladığın bir veriyle eğittiğin zaman hafif ırkçı gözüken bir robot, daha doğrusu bu robotun hafif ırkçı gözükmesini sağlayan o eğilim, yönelim, ilgili robot, ilgili bot demografisi belli alt kümelerde eğitildiğinde o alt kümelerin üreteceği metinlere benzer şeyler söylemesini sağlıyor. Buna da algoritmik e, algoritmik sadakat demişler. Yüksek sadakat gösteriyor. Bu ilginç bir şey arkadaşlar. Çünkü bu şu demek, simüle edilebilir belirli alt gruplar demek. Yani bunun doğrudan karşılığı budur. Yani yirmi beş otuz yaş arasındaki e, Hispanik erkekler veya işte Kürt kadınlar vesaire gibi böyle alt grupların simüle edilmesine edilmesine imkan veren bir yapı bu. Normalde bu gibi araştırmaları yürütmek, yani belirli alt grupların çeşitli durumlara vereceği tepkileri ölçmek için gereken araştırmalar çok maliyetli araştırma. Çünkü o kitleyi kitleden bireylerden veri almanız gerekiyor. Bunun G P T üç ile, yani bu en azından bu araştırmacıların sunduğu çerçeveyle olan şey, internetten bu verileri toplayıp veya bu verileri e, bu veriler üzerinden eğitilmiş bir robotu alıp onun çıktısı üzerinden ilgili demografik kişiler ve gruplar hedeflenebilir hale geliyor. Şeyi çok azaltan bir şey. Yani bu işin maliyetini çok azaltan bir şey. Hatta bir sayı da veriyorlar. Dur bakayım, bulabilecek miyim? Bu birinci çalışma dedikleri Şuradaki çalışmayı, yani Freeform Partisan Text üzerinden gerçekleşen çalışmayı otuz dolara yaptırmışlar. otuz, maliyeti otuz dolar olmuş. Yani şu, bunu daha sonrasında işte oy verme davranışı ile ilgili vesaire de vesaire onun gibi çalışmalarla da desteklemişler. Yani belirli alt grupları normalde anket şirketlerine yaptığınız, yaptırdığınız işi G P T üçe yaptırın diyorlar yani. Yani son tahlilde ifade ettikleri şey bu. Yani normalde anket şirketlerine e, büyük paralar verip belirli demografik davranışları ve sosyo, işte sosyolojik davranışları gözlemlemeye çalışıp ona göre geliştirdiğiniz bir strateji üzerinden o kitlelere bir şey artık neyse, yani ürün satmaya çalışıyor olabilirsiniz. Çeşitli konuş, konulardaki görüşlerini değiştirmek istiyor olabilirsiniz vesaire. Oy verme davranışlarını değiştirebilmek istiyor vesaire. Normalde bu, bu işin usulü işte anket şirketlerine para verirsiniz. Anket şirketleri size ilgili demograf, demografik ile ilgili verileri getirir. Siz de o veriler üzerinden bir strateji geliştirmeye çalışır, çalışırsınız. Burada abiler diyorlar ki, bu abiler diyorlar ki anket şirketini biz salalım. Yani anket şirketi gibi böyle e, aracı durumlara, aracı kişilere gerek yok. Onun yerine G P T üç gibi çok geniş e, parametreleri, parametreleri olan modelleri ilgili demografik alt kümelerin ürettiklerine dair eğitelim. Böyle bir durumda G P T üç onların genelde göstereceği davranışa yakın davranışlarda bulunuyor. Yani limitleri bu işin tabii ki, yani hiçbir zaman bir bireyin soruya nasıl cevap vereceğine dair bir şey söyleyemiyorsunuz. Yani bir zaman bir bireyi tam olarak modelleyemiyor. Ama kitlenin nasıl davranacağına dair, yani o kitlenin simülasyonunu e, yapma şansınız oluyor. Bu da e, demografik kitlelere ilişkin, yani demografik alt kümelere yönelik stratejileri ucuzlatan bir şey. Yani bunu bunun giriş bariyerini aşağı çeken bir şey yani. E, dolayısıyla çok etkisi olacağını tahmin ediyorum ben arkadaşlar. Yani ileriye yönelik bir hayli etkisi olacağını düşünüyorum. Merhaba Şimaşira, hoş geldin.
Yani bu, bu şunun gibi bir şey arkadaşlar. Yani e, nükleer bir bombanın maliyetinin beş yüz dolara inmesi gibi bir şey aslında. Veya yani evde yaptığınız içeceğin kalitesinin, yani örneğin normal kolayla denk düşen kalitesinin maliyetini bir, an, bir anda ucuzlatmak gibi. Bunun şey etkileri olacaktır diye tahmin ediyorum. Oyun değiştirici etkileri olacaktır diye tahmin ediyorum. Türkçe'ye ne kadar yayılır emin değilim. Yani çünkü Türkçe içerik bu denli detaylı verinin olup olmadığını bilmiyorum. İTÜ'de bununla ilgili çalışan arkadaşlar vardı. Onların yaptığı işlere bakmak lazım. Ama e, anket şirketleri için çok iyi bir haber değil açıkçası. Ve belirli sosyal grupların simüle edilebilmesi e, onların yönetilebilmesine eşdeğerdir. Yani bunu bunu da görmek lazım yani. Yani belir, çünkü onların nasıl davranış, çeşitli durumlara karşı nasıl davranacağını öngörebiliyorsanız, çünkü simüle etmek bu, bu demektir, öngörebilmek demektir. Onların nasıl istediğiniz şekilde davranmasını sağlayabilirsiniz. Son tahlilde bu budur. Dolayısıyla bunun yani hep buna ilişkin e, bir beklenti vardı. Bunun hali hazırda olduğuna dair çeşitli fikirler de vardı. Yani belki komplo teorisi düzeyinde vesaire. Ancak e, teknik olarak belirli kitlelerin tamamen, yani alt kitlelerin simüle edilebilmesi için çok giriş bariyeri çok yüksekti. Yani orada çok fazla insanınızın, çok fazla kaynağın olması gerekiyordu. E, artık bu, bu, bu kadar büyük kaynaklara gerek yok yani. Son tahlilde makalenin şeyi bu.